Bu güzelliğin adı Kastamonu. Yemyeşil dağlarıyla nefes kesiyor. Alabildiğine orman burası. Tepe tepe. Efil efil rüzgarıyla güç katıyor nefesimize. Tepemizde bembeyaz bulutlar. Kahramanlar Diyarı Kastamonu'nun Bozkurt ilçesine bağlı Köseali ve Alantepe köylerini ziyaret edeceğiz. Ve heyecan içinde ilerliyoruz köye doğru. Ülkemizin cennet köşelerinden biri burası. Şu yolun güzelliğine ne demeli? Hiç bitmesin istiyor insan. Bugün iki farklı muhtarlığa konuk olacağız. Eskiden yaklaşık 400 haneden oluşan tek bir köy varmış burada ve adı da Gölment Köyü'ymüş. Eski bir oyun olan Ment oyunu bayramlarda çokça oynanırmış köyde. Ondan dolayı almış bu adı. Ancak köy kalabalıklaşınca ikiye ayrılmış ve Alantepe ile Köseali köyleri oluşmuş. Dere ikiye ayırıyor köyleri. Köylerin eğimli bir arazi üzerine kurulu olduğunu görüyoruz. Ancak hemen altını çizelim. Bu iki köyümüzün camii bir. Tüm faaliyetlerini de birlikte gerçekleştiriyorlar.
Üstelik iki köyümüz de Beykoz'da tek bir dernek çatısı altında temsil ediliyor. Bozkurt, Köseali ve Alantepe Köyleri Derneği. Her iki köyün de Bozkurt ilçesine uzaklığı yaklaşık 16 kilometre. Kastamonu merkeze ise 111 kilometre uzaklıktalar. Evet, köylerimizi gezmeden önce muhtarlarımızla sohbet edelim. Alantepe muhtarımız Mahmut Aksu'yla Köseali muhtarımız Mehmet Karanfil'le Cami Düzü denilen yerde bir araya geldik. Merhaba değerli muhtarlarımız. Bize köylerinizle ilgili neler söyleyeceksiniz? Köseali muhtarımız Mehmet Karanfil'le başlayalım.
Şimdi burası bizim cami düzü deriz. Burada pilav, mevlüt şölenlerimiz, dernek mevlütlerimiz, her şey burada olur. Evet, organizasyon burası olur. Burası da yemekhanemiz, karşı tarafımız. Bir dere var, derede dere kesiyor. Öbür taraf Alantepe, bu taraf Köseali. Derneğimiz ortak, aynı, tek dernek. Şu anda köyün nüfusu 90 nüfus falan var bende. 90-95 nüfus var. Yazın ama 300 nüfus oluyor aşağı yukarı. Burada internet olmadığı için hiçbir tane torunu gelemiyor. Köyün tamamında iki köyde iki tane çocuk var.
Teşekkürler muhtarım. Elektrik ve internet sorununuz başta olmak üzere tüm sorunlarınızın giderilmesini dileriz biz de. Evet, Kastamonu'nun en genç muhtarı Mahmut Aksu'ya söz veriyoruz. Muhtarımız 36 yaşındaymış. Buyurun muhtarım.
Burada doğduk. Toprağımız burası. Bozkurt'a gidip geliyoruz ilçeye. Köye gidip geliyoruz. Burası iyi. Memnunuz biz. Ne işimiz? Arıcılık yapıyoruz. Kestane balımız var. Hayvancılık yapıyoruz. Tavuk var, köpek var, bağ bahçe var. Yani kestane balımız var. Hayvancılıkta süt, tereyağı vesaire onlar var. Yumurta şey yapıyoruz, bağ bahçe var.
Her iki köyün nüfusu da yaklaşık 170 civarında ve bu nüfus ağırlıklı olarak emekli vatandaşlarımızdan oluşuyor. Oo, yoldan gelen bizler için harika bir masa kurulmuş. Hem yiyelim hem sohbete devam edelim. Muhtarımız gururla köyünün kestane balını gösteriyor kameralarımıza. Az sonra tadına bakacağız. Şifadır kestane balı. Önce arıların, sonra köylülerimizin emeklerine sağlık.
Dolaşırken üç delikanlıya denk geldik. Tek tek sohbet edelim kendileriyle.
Bu köyün insanları valla şimdilik bir iş yapmazlar. İşte kendi kendilerine yiyeceklerini yapıyorlar. Eskiden patates yapardık, patates satardık, onunla geçinirdik. Ama şimdi köyümüzdeki hepsi emekli. Emekli olmayan kimse yok.
Köyde eskiden çok, çok sefillikle geçti hayatımız. Önceden çok sefildik yani. Öyle şey değil, böyle bir açım çakım bir şeyimiz yoktu yani. Ondan millet dağılanıyor. Kimimiz İstanbul'a gitti, kimimiz işte sağa sola gitti, kimse evlendi, kimse bir şey oldu, yol kurdu. Ben de 1994 emekli oldum. 2008'de köyüme geldim. 2008, 2002'den beri şu anda köydeyim yani.
Aşağı yukarı sürekli bu köyde bir büyüdüm. Yani gurbetim fazla yok. Gittim geldim. Gurbette fazla durmadım. İşte buralarda patates ektik, buğday ektik, arpa ektik, şunu ektik, onu ektik, bunu çektik, aldık, sattık, verdik. Şimdi şu ana kadar geldik. Biz eskiden bir evin içinde 4-5 oğlu vardı adamın. O 10 tane oğlu, 5 tane oğlu evleniyor. Hep o evde yatar, o evde kalkardık. Orada yerdik, orada içerdik. Büyük bir soframız vardı böyle. 10 kişi o sofradan bir karavanadan yemek yerdik. <laughs> Şimdi böyle değil. Bayramlar güzel. Bizim burası her yeri öyledir de yani bilmiyorum. Biz her iki gün burada bir bayram olur. 2 gün pilav yaparız. Her şey dışarıdan misafir gelir. Herkese hürmet, ikram edilir. Yer içer, herkes birbirini sayar, severdi yani. Bayram, eski bayramlar böyleydi.
Büyüklerimiz bizim sözlü tarihimiz. Bizim için kıymetliler. Bu değerli anılar için teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu güzel cami Köseali Köyü Camii. Çok güzel bir mimarisi var. Ahşap bir cami ve de tarihi. Yapılış tarihi bilinmiyor ancak ilk onarım tarihi 1908. Cemaat namazdan çıkıyor. Allah kabul etsin. Caminin önünde bir kalabalık var. Burası aynı zamanda işlek bir meydan. Hemen yanında ise eski mezarlıkları görüyoruz ve bir çeşme.
Bu güzellikleri gören gözlerimize şükür. Bu güzelim kuş seslerini duyabilen kulaklarımıza. O kadar güzel ki her yer, rüzgar sakin sakin konuşmada bizimle. Yürürken toprağa basan ayaklarımızın sesi geliyor kulaklarımıza. Bu sesi bile özlediğimizin farkına varıyoruz. Bir yandan rüzgarın, diğer yandansa çocukların sesleri. Vefalı dost bir köpek havlıyor uzakta. Şimdi oturup mutluluğun resmini çizeceğiz neredeyse. Merhaba, az önce duyduğumuz dost sen misin? Çağırdın geldik biz de. Burası Mehmet Muhtarımızın hobi bahçesiymiş. Kendi ektiğini yemek harika bir keyif olsa gerek. Mehmet Muhtarımızın evine davetliyiz. Muhtarım, bu manzarayı kıskanmadık desek yalan olur. Ama hemen bir maşallah diyelim. Mahmut Muhtarımız da evin sahibi sayılır tabii. Çayları boşaltıyor. Oh, manzaraya karşı çay içeceğiz şimdi. Kirazlara dalan var. Bereketli kiraz ağacının sevabı onu dikmiş olanların ruhuna gitsin. Meyvesini yiyenlere ise şifa olsun. Kiraz ağacının hemen yanında çok güzel bir ahşap ev görüyoruz. Şimdi ise Mehmet Muhtarımızın arı kovanlarına doğru yol alıyoruz. Hani bize kestane balını göstermişti ya gururla, o balın kaynağı işte burası. Maşallah vızır vızır çalışıyor arılar. Kameramanımız ballara daha şimdiden göz koydu. Şurada yeşilin üstüne biraz uzanalım biz.
Gökyüzü kararmaya başladı sanki. Ne güzel, yağsa da yağmur seyretsek. Rahmet kim bilir ne çok yakışıyordur bu topraklara. Yaz sonra yağmurun ardından yükselen toprağın o mis gibi kokusu. Hindiler, tavuklar. Çocuklar için hem bir eğitim hem de harika bir oyun alanı buralar. Duyduk ki tavuklar Mahmut muhtarımız nereye giderse onu takip ediyorlarmış. Test edelim istedik. Gerçekten de öyle. Muhtarım, sizi çok mu seviyorlar yoksa sizden bir talepleri mi var acaba? Semaverimiz de kaynıyor. Musa muhtarımız ateşi besliyor. Burası ömre ömür katar. Nihayet köyün kadınlarıyla yan yana geldik. Merhaba hanımlar. Muhtarım, hanımları tanıtır mısınız bize?
Benim annem Satiye Aksu.
Köyde iyiydi. Çocuklarımız aşağıda. Onları özlüyoruz. Başka bir derdimiz yok da.
İnternet olmadığı için telefonlar
Torunlarımızı. İnternet yok, internet yok. Torunlarımızı özlüyoruz. Yanıyor ciğerlerimiz.
Ve muhtarımızın güzel eşine uzatalım mikrofonumuzu. Soralım bakalım, muhtar eşi olmak keyifli mi?
Çok keyifli. Köylülerimizle zaten iç içeyiz. Hep beraberiz. Beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Artık köy hayatı bitti gibi bir şey. Gençler tamamen şehirlerde. Biz köyde kalarak en azından bir köy hayatını, doğal hayatı yaşamaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza da yaşatmaya çalışıyoruz.
Geldik, gördük, sıcak yürekli insanlara konuk olduk. Mutlu olduk, dönüyoruz. Beykoz'dan getirdiğimiz selamı muhtarlarına ilettik. Sıra Bozkurt'tan Köseali ve Alantepe köylerinden aldığımız selamı dünyanın her yerindeki hemşehrilerine iletmeye geldi. Bu güzel toprakları Yaradan'a emanet ederek vedalaşıyoruz.